Çip krizinden aslında etkilenmeyen sektör e, yok. E, dolayısıyla direkt elektronik e, sektörün içinde olan bir firma Karel. Bu nedenle biz de etkilendik ama e, bir şekilde bunu iyi yönetmeyi başardık. E, biraz stok miktarlarımız arttı belki. E, fakat sene sonu hedeflerimizden, yani iki bin yirmi yılı sonunda koyduğumuz sene sonu hedeflerinden büyük bir sapma e, olmayacak ama çok daha yoğun bir e, çalışma gerektirdi bu açıkçası. Bir takım tasarım değişiklikleri yapmamız gerekti. Bulunamayan çipler yerine tasarımı değiştirip bulunan çiplerle e, ürün geliştirmek gibi ama bir şekilde e, mühendislik yetkinliğimizle bu, bunun altından kalktık. Önemli bir hasar görmedik diyebilirim. Karel olarak aslında önümüzdeki dönemdeki en büyük hedeflerimizden birisi yurt dışı satışlarımızı arttırmak. Bu sene ciddi oranda bir artış var. Bunun temel şeyi elektronik üretimden geliyor. Yani elektronik üretim faaliyetlerinden geliyor. Önümüzdeki dönemde bu devam edecek. Yani elektronik üretimde yurt dışı satış oranları, miktarları artacak ama ek olarak özellikle hani pandemi bunu biraz engelledi, yavaşlattı ama savunma sanayi tarafında ciddi bir yurt dışı çabamız var. Geçen sene ilk yurt dışı satışımızı gerçekleştirdik. Ee, bu sene yeni ilişkiler kurduk. Önümüzdeki sene yurt dışı satışlarda savunma tarafının da desteğiyle daha da büyük bir artış göreceğimizi e, tahmin ediyoruz, umuyoruz. Karel olarak gelirlerimizin çok büyük e, miktarı dövize endeksli. O nedenle dövizdeki artış aslında bizim için çok e, problemli bir durum olmuyor. Aksine yurt dışı satışı ve e, yurt içindeki rekabet açısından baktığımız zaman rekabetçiliğimizi artırıyor. Bir geçiş dönemindeyiz. Ciddi şekilde teknoloji artık her şeyin içine, her alana, her sektöre, her dikeye girmeye başladı. Pandemi bunu oldukça hızlandırdı. Beyaz eşyada da işte birbiriyle bağlantılı nesnelerin interneti bazında konuşan, akıllı evde yer alan cihazlardan bahsediyoruz. Otomotivde çok ciddi bir değişim var. Tam bir dönüm noktası işte, yani TOGG'un sonuçta başarılı olma şansını çok arttırıyor. Çünkü herkes burada aynı noktadan başlıyor elektrikli otomobilde. Burada ciddi bir fırsat var. Ee, onun dışında savunma sanayi aynı şekilde. Ee, dolayısıyla bu sektörlerin hepsinde e, bir hani önümüzdeki dönemde kötüye gidiş kesinlikle beklemiyoruz.
Evet.
Ee, aksine yeni fırsatlar doğacağını ve hani bizim gibi elektronik, biz kendimizi bir teknoloji firması, hani elektronik sektöründe uzman bir teknoloji firması olarak değerlendiriyoruz.
Bizim gibi firmaların önünün çok açık olduğunu görüyoruz. Otomotiv tarafında bir takım girişimlerimiz var. Herhalde önümüzdeki seneden itibaren o taraftaki büyümeleri de görmeye başlıyor. yirmi iki sonunda üretime geçecek. O yüzden iki bin yirmi üçte, ama onun dışında başka firmalarla da olan görüşmelerimiz var. Yani iki bin yirmi iki yılında biz otomotiv tarafında bir takım gelirler elde etmeye başlarız. Otomotivin en güzel tarafı, hani bir ürün geliştirdiğiniz zaman bunu sadece Türkiye'ye değil bütün dünyaya satıyorsunuz. Ölçek çok büyük. O yüzden bizi de heyecanlandırıyor açıkçası.